Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar yepyeni bir videoyla, sonunda beklediğiniz videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz en son evimizi taşıyacaktık ve şu anda da yeni evimizi ayarladım arkadaşlar. Dedim gelmişken sizlere de hemen bir videosunu çekeyim, yeri bir göstereyim, nedir ne durumda değildir. Hepsini bir görün dedim arkadaşlar. En başta size göstermek istediğim şey ne biliyor musunuz? Şu evin etrafına şöyle bir bakın. Kimse yok, her yer ova, yemyeşil. on numara beş yıldız, kafamız ağrımayacak. Ay komşu şunu mu dedi, oy komşu şunu mu dedi falan filan. Hiçbir şekilde kafamız ağrımadan artık rahat bir şekilde evlatlarımızı besleyebileceğiz arkadaşlar. Şimdi yerimizde ben burayı buldum. Buraya çok güzel bir tadilat yapacağım. Yerimizde köpeklerimizin kafesleri hazır. Her şeyimiz hazır. Gezebilecekleri sistemleri, oynayabilecekleri sistemleri, kafesleri ve evleri dahi var. Köpeklerimizin kendi evleri dahi var arkadaşlar. Hepsini göreceksiniz. Gelin ilk önce size çiftliği dışarıdan göstereyim. Ama sizden ricam beni kırmayın. Evimizi tuttuk. Hayırlı olsun diye şu videoya güzel bir beğeni patlaması yapıp bir de yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi gelin şöyle yavaştan bir evimizi görelim. Arkadaşlar burası bahçemizin dış tarafı. Giriş kapısı bu tarafta böyle gördüğünüz gibi ve burası aslında tamamıyla köpeklere ayrılmış bir yer. Yani insanın yaşaması için müsait mi diyeceksiniz? Aslında insan yaşamı için müsait değil. Neden? Hem elektrik yok hem de su yok arkadaşlar. Bunun için de elektrik için de bir güneş paneli sistemi kurduracağım Allah nasip ederse. O da çok maliyetliymiş. Artık bir ay iyi kötü idare etmek durumunda kalacağız. Su için de şu karşılarda beyaz gördüğünüz yer var. Gördünüz mü orada? Orası su deposuymuş. Oradan da buraya bir boru çektireceğim kepçe çağırtırıp. Sonra evin suyunu o şekilde sağlayacağım. Fakat bizim için elektrik çok önemli. Elektriği acil bir şekilde çözmem gerekiyor. Ve güneş paneli konusunda da bana yardımcı olabilecek insanlar varsa çok sevinirim. Yani yardımcı olacak dediğim bu işi yapabilen, bize taksit yapabilecek insanlar olursa, ulaşırsa çok sevinirim. Çünkü ev taşımamızın maliyeti bize yüz bin lirayı geçti arkadaşlar. En azından bir yerden kurtarmaya çalışıyorum. Bir maliyeti minimuma düşürmeye çalışıyorum. Şimdi burası gördüğünüz yer ev. Aslında bu ev değil. Hani böyle bir e, iş yerlerinde, harfiyat yerlerinde ufak bir ofis yaparlar ya. Az sonra oranın içini göreceksiniz. Orası öyle bir ofis arkadaşlar. Şurada kiler var, şu iki yer. Ve şu gördüğünüz yerde tamamıyla köpeklere ait kafesler, düzenekler, evler. Burası bu şekilde. Arka tarafında da aynı şekilde keza bölümleri var. Ve en sevdiğim şey, vallahi kimse yok. Huzur arkadaşlar ya, sabah bir kalktım. Oksijeni harika, havası bir harika, çok güzel bir memleket. Nereye geldim diye soracaksanız arkadaşlar Çanakkale'deyim. Bundan sonra Çanakkale'de olacağım. Çanakkale'de yaşayan takipçilerimiz de bana Instagram'dan ulaşabilirler. Çok işimiz var. Bize yardıma gelin, çiftliği en kısa zamanda adam edelim. Şimdi bahçeye giriş nasıl oluyor? Gelin <laughs> göstereyim size.
Şimdi bu eski kiracı kilidi almış götürmüş herhalde. Kilit burada değilmiş. O yüzden şimdi şuradan atlıyoruz. O kilidi keser yoktu. Keser olsa kıracaktım da. Şuradan bir şöyle atlayayım. Bir dakika düşmezsem iyi dur. Elimde <laughs> telefon var ya. Şimdi Allah tamam atladım, ağzıma çam ağaçları gire gire atladım. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi full otluk şu anda, yabani otlar. Burası bayağıdır boşmuş. Buranın genel bir temizliğini yapacağız. Etrafın düzenlemesini yapacağız. Ee, hatta bugün çimleri biçtirmeye getirecektim adamları. Fakat bugün de yüzde yüz yağmışlı, yağmur, <laughs> yağmıştı ne oğlum? yüzde yüz yağmurlu gözüküyor. Tam yağmur durdu. Geldim hemen video çekeyim dedim hemen. O yüzden yarın hava biraz daha sakinmiş. Yarın temizliğini yaptıracağım. Şu anda böyle yabani pis göründüğüne bakmayın. Ne istiyorsanız da buranın tadilat sürecini sizlere etap etap paylaşacağım arkadaşlar. Aa, burası bahçenin giriş tarafı gördüğünüz gibi. Böyle karşıya doğru uzanıyor. Ortada bir kafesler var. Onu da göreceğiz. Gelin hatta onu görelim ilk önce. Oradan başlayayım size diğer güzel kafeslere doğru sıra sıra bir gideyim arkadaşlar. Çok güzel yerler var. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hepsini göreceksiniz. Ve burada tavuk beslemeyi, horoz beslemeyi, güvercin beslemeyi de düşünüyorum. O yüzden tavukçulardan güzel bir cins tavuk hediyesi, güvercincilerden güzel bir güvercin hediyesi bekliyorum ona göre ha. Rica ediyorum sizden. Güzel bir hediye verin. Kardeşiniz, abiniz şuraya güzel bir yeri yapsın. Güvercinlerini koysun. Onlarla da sizlere video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi aha, buralarda bu şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. on numara beş yıldız bir yer. Buralar bir temizlendi mi var ya harika duracak. Burada şöyle bir tane köpek kafesi var. Ee, bu nasıl bir kafes? Çok büyük arkadaşlar. Yani benim hoşuma gitti. Alanın genişliği falan muazzam. Telleri çok sağlam. Bu köpek bu tellere hayatta zarar veremez zaten. Ve içeride de şöyle gördüğünüz gibi bir yuvası var. Gelin yuvayı da göstereyim size. Yuvası da çok büyük. Yani bir hayvanın, bırak bir hayvanı, üç hayvan gene yatar orada bak. Şöyle göstereyim size. Yuvası da bu şekilde. Heh. Dışı bir betondan olduğu için pirketten yapmışlar. O yüzden burada da bir hayvan rahat bir şekilde barınabilir. Ve buraya da hadesi bağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. İki tane dedim, bir şuraya çelik halat, bir oraya çelik halat. Dedim kapının önüne gidip gelsin. Hayvan dedim rahat rahat geçsin burayı. Hem de kapının önünü korumuş olsun. Zaten köpek de salık olanlar olacak da. E şimdi diyeceğiniz bana köpekler salık. Tayfun. E nasıl Hades burada? E nasıl erkek köpekleri salacaksın? Dur, onun da çözüm var. Onu da göstereceğim size. Sakin. Yavaş yavaş izleyin. Acele etmeyin arkadaşlar. Bugün mutluyuz. Allah'a şükür yeni evimizi bulduk. Rabbim daha ne, ne isteyeyim? Köpeklerimi düzene koyabileceğim, onlar için güzel bir alan buldum. Yani o yüzden çok mutluyum. Her şeyi zamanla göstereceğim sizlere. Her şeyi zamanla yapacağız. Şu anda da ilk etapta da Allah izin verirse köpekleri buraya getireceğim arkadaşlar. Burada da böyle gördüğünüz gibi tavuk mu diyeyim, güvercin mi ne kümesi falan olur herhalde bunlar. Güvercin olur bence. Şuraya bir sıra yapmamız lazım ama üşür herhalde burada güvercin. Ben güvercini çok anlamam. Yanlış anlamayın. Zaten boşta kalacak kafeslerimiz olacak. Burada çok kafesimiz var. Ya göreceksiniz az sonra.
Onları sıralı bir şekilde koyabilirim. Güvercin hediyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir horoz, cins falan da gönderin, böyle tavuk. Onları da bekliyorum. Burası da böyle bir ev temeli. Buraya bir ev dikmeyi düşünüyorum ilerleyen süreçte. Bunu da sizlere video çekeceğim. İstiyorsanız yorumlara deyin. Deyin ki güzel böyle buranın seri etap videosu gelsin, tadilat videosu gelsin. Bir yazın bana, ben de sizlerdeki isteği bir göreyim, ona göre çekeceğim. Yoksa vallahi çekesim gelmiyor, haberiniz olsun. Aa şöyle etrafı da göstereyim tekrar. Bak burası da bahçenin arka tarafı. Kimse yok. Her yer çimen, çayır. Köpekleri istediğin gibi sal, oynat. Bir problem yok, sıkıntı yok. Buralar böyle gördüğünüz gibi ev mev yok. En yakın ev buraya arkadaşlar yaklaşık bir kilometre falan. O yüzden muazzam bir yer. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah bizim için de burası hayırlı olur diye umuyorum arkadaşlar. Böyle arka kameradan çekince kendimi yalnız hissediyorum. Benim kendimi göstermem lazım. Şimdi mutluyum ya. Beni görün, boş verin. Arka kamera boş verin. Ben size gösteririm şimdi. Gelin şöyle hem elimde şöyle gezelim arkadaşlar. Yani orada düşünüyordum hani oradaki telleri söktüreceğiz, kafesleri dedim bir daha kuracağız. Tayfun bunun maliyetini içine nasıl çıkacaksın? Yere ayarla yaptır falan filan. Ya burası benim için o yüzden e, çok iyi oldu arkadaşlar ama maliyet <laughs> gene aynıya geldi. Niye? E, buraya da elektrik su işini yaptırmamız lazım. Şu güneş panelini bize taksitli bir şekilde yapabilecek bir insan bulursa, bize yardımcı olursa vallahi bizim için muazzam olacak arkadaşlar ya. Çünkü elektrik olmadan yaşayamayız zaten. Vallahi ben açık konuşayım size. Bir ay dedim elektriksiz kalayım evlatlarım için, dişimi sıkayım. Bir ay, iki ay durumu toplayayım. Ondan sonra dedim yapacak bir şey yok. Güneş paneli dedim yavaş yavaş yaptırırız da. E şimdi sizlere elektrik olmazsa video paylaşamam, ışık olmaz bahçede. Şimdi gündüz güzel görünüyor da bir de burayı gece görüyor. Gece görün. E buzdolabı olmaz, çamaşır makinesi olmaz, bir ton iş. Onu halletmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bak en başta burada bir odalar var. Tamam mı? Evin içindeki odaları göstermiyorum. Onu ne zaman göstereceğim? Bu videoya hayırlı olsun diye en az on bin beğeni gelsin. Bir dahaki videoda size buranın içini göstereceğim. İçi nasılmış diye bir görün. Şurada beyaz kapaklar var. Görüyor musunuz kapılar? Bunlar şu ön taraf sadece hayvanın gördüğünüz balkonu ha. Buralar balkonu arkadaşlar. Onu da istiyorsanız bu videoya bir güzel beğeni patlaması yapın. Bir dahaki videoda onların içini göstereceğim. Şimdi oranın içini göstermeyeyim. Sürpriz olsun. Şimdi aha burası var arkadaşlar. Gelin. Hani önceki zamanda diyordum hep hayvanları sararken bize diyordum böyle iyi bir antrenman alanı olsa arkaya yap falan yapmayı planlıyordum. Burası öyle bir yer. Bakın gördüğünüz gibi yaklaşık benim ön bahçeden büyük antrenman yeri dediğimiz eski evin ön bahçesinden büyük arkadaşlar. Burada böyle hayvanları rahat bir şekilde salabileceğim, oynatabileceğim büyük bir antrenman alanı mevcut. Tekrar dedim arka kameraya geçeyim yoksa dedim size göstermiyorum arkada, gösteremiyorum. Aa burası böyle kocaman bir antrenman alanı hayvanlar için. Kafesten çıkaracağım rahat bir şekilde buraya salabileceğim. E buraya saldıktan sonra dışarıya salmama gerek kalmayacak. Alan da büyük olduğu için e, yanına bir köpek daha koyacağım. Enerjisini rahat bir şekilde atabilecek. Yeri geldiği zaman bahçenin dışına da salarım zaten. Bu antrenman alanı bizim için nasıl oldu arkadaşlar? Siz bir yorumlar yazın. Bence muhteşem oldu. Çünkü video çekerken evlatları salarken, oynatırken vesaire çok zorlanıyorduk. Aman kapışıyorlar, aman telden birbirini ısırıyor, aman kavga ediyorlar.
Diye artık kafeslere temas edemeyeceği için buradan e, diğer köpeklerle herhangi bir sıkıntı olmayacak. Rahat rahat hayvan oynayıp enerjisini atabilecek arkadaşlar. Şimdi gelin o dediğim size şeyi göstereyim. E, büyük kafesi tavuk güvercin için. Orayı bir görün arkadaşlar. Orası da burası. Aa şura. Hemen evin arka tarafında kalıyor. Ee, aa böyle gördüğünüz gibi. Burası da böyle büyük bir yer. Tavuk için yapılmış herhalde. Burada güvercin de olabilir. Ne dersiniz? Aa bakın kapısı da var. Ya çok güvercin olmasına da gerek yok. Bize on on beş tane güvercin yeter. Veya e, daha şurayı da genişletiriz. Daha büyük bir yer yaparız. Ama burası tavuk için bence. Burası tavuk için arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Güvercin değil. Ben anlamadığım için güvercinden bilmiyorum. Burası tavuğa uygun. Tavuk besleyeceğim. Ya dedim bari yerimiz müsait, imkanımız var. En azından tavuğu besleriz baba. Yumurtasını al, yumurtasını yeriz. Onları salarım. Horoz moroz olsun. Horoz seviyorum. Güzel horozlar. Öyle deniz horozu düdüt düdüt yapıyorlar ya. Düdüt ne oğlum, korna mı çalıyoruz ya? Ben bir daha öttürmeyeyim arkadaşlar. <laughs> Boş verin. Sonracıma şu neymiş? Bak şuna da daha yeni fark ediyorum. Ben de şimdi görüyorum. Ya buraya da bir tane öyle kafes mi yapılmış ufak? Ha böyle yavru köpek için herhalde. Bu da öyle ufak bir kafes arkadaşlar. Yavru köpek için. Şimdi şunlar bana basit geliyor. <laughs> Yeni yeni güzel oldu da bunlar basit geliyor bana. E benim eski ev de böyle değildi biliyorsunuz. Biz de kendi imkanlarımızla karman çorman bir şey yapmıştık. Ama buraya geçince vallahi çok mutlu oldum. Şimdi evlatlarının yaşam alanlarını onlara size göstereyim. Bak şurası için başka video çekeceğim. Orası ayrı bir yer, burası ayrı bir yer. Göreceksiniz. Şimdi bizim köpek kulübeleri vardı. Artık köpek kulübelerine ihtiyacım kalmadı arkadaşlar. Tellerim vardı. Tellerime de ihtiyacım kalmadı. Hani belki ne yaparım bilmiyorum da yapılacak bir şey de yok tellerle. Eğer gerekirse zaten toplayacağım onları, getireceğim de. Onlara şu an ihtiyacım yok. Köpeklerimizin kulübeleri bu şekilde. Ee, yalnız bu kısa. Bak bu kısa arkadaşlar. Yok. Gene bizim bahçedeki telle aynı. Bir buçuk. Bir buçuk bizim bahçedeki telle aynı. Köpeklerin arasında gördüğünüz gibi böyle duvar var. Hani diyorduk ya telden birbirini ısırıyorlar, kavga ediyorlar. Artık o yok. Kavga edemeyecekler. Buradan içeri giriyoruz. Yerler böyle beton. O hatırlıyorsanız orada kilit taşlarını bıraktım diye çok canım sıkılmıştı. Rabbim bize bir yol gösterdi. Rabbime şükürler olsun. Burayı bulduk. E bunun içinde ne oldu? Oradaki şeylere, taşlara üzülmeme gerek kalmadı. Bakın burada yerler böyle gördüğünüz gibi beton, seramik. Burada da bir yıkadığınız zaman bir mazgal var oradaki pis suyun gidebileceği. Köpeğin yuvası da burası arkadaşlar. Bak burada bir kapısı var. Bu kapıdan içeri hayvan giriyor buraya. Aa böyle. Burası da hayvanın kalacağı oda. Odanın yanında da şöyle de bir, bakın burada deliği var. Hava alsın diye oradan izleyebilmek için falan. Kulübelere gerek kalmadı. Hem ne olacak? Evlatlar da yaz kış rahat bir şekilde yaşayabilecek. Huzurlu bir şekilde yaşayabilecek. Aman birbirini ısırdı, kavga etti, kaptılar korkusu bizde olmayacak arkadaşlar. O yüzden çok güzel. Şurada ne varmış? Bak şurayı da yeni fark ettim lan. Sizle birlikte daha eve bir daha bakıyorum herhalde. He. Ha, buraya da şey yapılmış herhalde.
Böyle hobi bahçesi tarzında. Bak buraya kapı koymuş. Köpekler temas etmesin diye buraya domates, sebze, biber, patlıcan, fasulye tarzında ekmek için bir yer. Orası da öyle kullanırız veya kullanmayabiliriz. Ama öyle bir şey yapsam iyi olur. En azından yerimiz güzel. Diğer evde yer küçük olduğu için sebze mebze alamıyordum. Alır sebzemi kendim evimde yerim arkadaşlar. Aa bak buralar bu şekilde. Alayı. Kaç tane kafesimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kafes. Aa bu sistem böyle gördüğünüz gibi. Nasıl? Yorumlara yazın. Nasıl arkadaşlar sistem? Yorumlara bir yazın bakalım. Sizden ricam. Böyle hepsi bundan sonra düzenli, nizami, kavga gürültü olmadan, sıkıntı olmadan burada yaşayabilecekler. Tabii şu an on iki taneden fazla köpeğimiz var. on dokuz tane köpeğimiz var. Ee, onları bir ayarlama yapmamız lazım, düzenlememiz lazım. Bu görüyorsunuz mesela burada üstte tel çekmiş. Karman çorman bir tel yapılmış. Bunu iyi gerdirip yapmak lazım. Bu niye? Hayvan üstten atlamasın diye. Mesela üstten atlayan evlatlar kim bilse İzabel'dir, Gece'dir. Ondan sonra Kılıç'tır. Kılıç sahiplendireceğim de e, Hades atlayabilir. Hades zaten diğer yeri yapmayı düşünüyorum. O şekilde sıkıntılı olanları da üstünü öyle kapatacağız arkadaşlar. Şimdi burası çok karman çorman, farkındayım. Otlardan, yabanilerden, işleri temiz değil, pis. Komple bir temizliğini yapalım. Bir bırakın bana bir temizliğini yapalım. Çanakkale'deki sevenlerimiz de bize yardıma gelsin. Hem hoş geldine gelsinler, hem de yardıma gelsinler. Onlar bir gelse burayı hemen bitiririz. Ondan sonra bakın etraf nasıl düzene girecek. Aa burada bu şekilde gördüğünüz gibi gezme alanımız. Gelin şu arka tarafa doğru gideyim. Ha, bir de şurada da diğerlerine göre bir tane ufak kafes var. O da herhalde o kadar kalmış. Kalan bölüme göre yapmışlar. Buraya ne koymuş lan o? Ha burada köpek. Tamam, bir an tavuk mu dedim de arkadaşlar. He. Burada köpek. Örnek buraya da kim olabilir? Cegi. Cegi gibi hayvanlar. Cegi ufak ya. O çok şey olmaz burada. Sıkıntıya girmez. Arka tarafını da gelin şöyle görün arkadaşlar. Yerimiz çok güzel ya. Vallahi çok mutlu oldum. Şu kafamdaki e, sıkıntılar, e, omuzlarımdaki yük bir nebze olsun azaldı. Taşınmayla ilgili. Ya ne yaptık? Gene evlatlarıma öncelik verdim. Dedim elektrik su yok. Ne yapalım? Köpekler rahat etsin. Gene iyi kötü idare ederiz. Gene iyi kötü bir şey yaparız dedim. Köpekler dedim kendilerine bir idare etsinler, onlara güzel bir yer yapalım. Onu da zamanla yapacağız ya. Sizlerin desteğiyle, elimizden gelen imkanlarla en kısa zamanda onları da halledeceğiz. O konuda da kendimizi düzene sokacağız ve burası gördüğünüz gibi kafesler de aynı bir şekilde. Arka tarafta onu da söyleyeyim. Bunlar da balkonları yani. Kafes dedim, bunlar balkonları arkadaşlar. Balkonlar hani bizim bir evdeki ortalama kafes belki bu kadardı. Bunlar onun balkonları yani. Ön balkonları.
E ne diyordum? Ha, burayı bir düzenleyelim. Ondan sonra sizlere her zaman kapım açık olacak. Burada kendimize resmi bir adres yapmayı planlıyorum. İstediğiniz zaman gelip gidebileceksiniz, ziyaret edebileceksiniz. Öyle bir düzen yapmak istiyorum burayı Allah nasip ederse. O da inşallah zamanla olur. Buraların bir temizliği bitsin. İşimizi gücümüzü bir halledelim. Evimizi bir taşıyalım. Köpeklerimizi bir düzene sokalım. Elektrik işini en başta bir çözeyim. Yani gece bir görün. Gece sanki cinli evlere gidiyorsa bazen böyle. Cinli yer gibi böyle. Gece bir geldim sağdan soldan değişik sesler geliyor. Hiç ışık yok, kimse yok. Araba da geçmiyor. Hiçbir şey yok. Böyle insan ister istemez. Şey tüyleri ürperir ya insanın. Öyle oluyor. <laughs> Acilen şu gece için elektriği çözmemiz lazım arkadaşlar. E ben size nereye göstermemiştim? Evin içini mi göstermedim? Evin içini gösterdim mi ben size? Yok göstermedim değil mi arkadaşlar? Evde değil işte ofis. Orası. Onu da isterseniz he, bir dahaki videoda hem burayı göstereyim hem de orayı sizlere göstereyim. Oraları bir görün arkadaşlar. Vallahi çok mutluyum ya. Vallahi yemin ediyorum çok mutluyum. Böyle duygulanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz her zaman istediğim evlatlarım rahat olsunlar. Güzel güzel oynayabilsinler. Sıkıntısız yaşasınlar. İnsanların onları dışlaması olmadan, insanlardan korkmadan yaşayabilsinler. Onu istiyordum. E sonunda da Rabbim yüzümüze güldü. Rabbime şükrediyorum. Güzel bir yer bulduk. Allah izin verirse güzel şeyler yapacağız burada. Güzel işleri yapacağız. Evlatlarımız için güzel yerleri yapacağız. Bizim için burası çok hayırlı olacak. Bakalım temennim o yönde arkadaşlar. Ve şurada işte video çekerken hadi dedim o dışarı çıkarız. Sararız evlatları. Kimse yok. Hani bahçenin dışında kimse yok. Yeri ova ya. At almayı planlıyorum ha. Bak onu söylüyorum. At fikri burada yüzde yüz. Onu söyleyeyim size. Niye? Önceki evde biliyorsunuz köpekler atı parçalar derdim. O yüzden olmaz dedim size. Ama bu evin içinde onu yapabileceğimiz bir alan var. O yüzden at almayı planlıyorum. Ha size müjdeyi de bari bu videoda vereyim. Öyle bir planım var arkadaşlar. Onu da inşallah yerimizi ayarladıktan sonra duruma göre bakacağım. Duruma yaptıkça onu da alacağım. Belki bize yok mu at vermek isteyen birisi? Varsa ulaşsın. Belki takipçilerimizden birisi bize vermek ister, hediye etmek ister. Eğer öyle olursa çok sevinirim bir tane atımız olursa. At istiyorum çünkü. Atları çok seviyorum ben arkadaşlar. Ve burada da yakışacağını düşünüyorum. Ovaları, çayırları atlarımızla gezeriz arkadaşlar. İşte bir de bu şey varmış. Güneş enerjili bahçe lambaları. Onlardan bana lazım. Elinde olan varsa bana ulaşırsa çok sevinirim bu bahçeye takılan. Ee, elektrik olmadığı için güneş paneli de yapılacak, onun elektriğini karşılama çok fazla olacak çünkü. Nereden baksan otuz elli tane şimdi o lambalardan takmam gerekecek. Ee, güneş enerjili lamba. Vallahi olan varsa bana ulaşsın. Instagram'dan helal ulaşırsa Tayfun Demirci T V çok sevinirim arkadaşlar. O güneş enerjili lambalarla da buranın aydınlatmasını yapmayı düşünüyorum. E ne olacak bu sefer? Güneş enerjili olduğu için de bir sıkıntı yaşamayacağız, bir problem yaşamayacağız. Ama böyle havalarda doldurur mu bilmiyorum.
Ben bence doldurmaz gibi geldi. Hayatımda hiç kullanmadım çünkü ama güneş enerjisi de kapalı havada doldurmaz herhalde. Onlar kendini şarj mı ediyormuş, ne oluyormuş? Şarjları ne kadar gidiyor bilmiyorum da. Öyle bir şey anca buraya yapmamız lazım. O kafeslerin başlarına, antrenman alanına. Aa, benim kamelyayı nereye koyalım biz? Evin kamelyasını. Kamelyayı da getirmemiz lazım. Aa, kamelyayı buraya koyak mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Kamelya sanki burada iyi. Ya da şu antrenman alanının yanına. He? Aa, şuraya. Ya da bence bu ortaya koyalım. Burada kamelyamız dursun. Kamelya burada güzel durur. Evlatlar dediğimizde onlar işte ba- başka başka şeyler yaparız. Evi gördünüz. Sizin de böyle fikirleriniz varsa şunu şuraya yap, bunu buraya yap, şu şurada güzel olur, bu burada güzel olur dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Hepinizin fikrini dikkate alacağım. Kafama yatan, güzel olacak şeyleri eğer de imkanım olursa hepinizin istediklerini de yapacağım arkadaşlar. Bugün de tanıtımımız böyle olsun. Çok mutluyum. Bizim için de hayırlı olsun. Pitbull ailesi olarak hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bundan sonra evlatlarımıza gönül rahatlığıyla Rabbim izin verirse bakacağız. Dediğim gibi bu videoya güzel beğeni yapın. Bir dahakine işini görmeniz lazım. İçi çok güzel. İçi çok güzel. Biraz şu an pis tadilat istiyor. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Her şey zamanla. Öyle sen de o Tayfun kafesi olsun, o olsun. Bu olsun, temiz olsun, şu olsun. Olmuyor. Olmuyor. Gene bir yerde bir şeyle uğraşacağız tabii. Onları da hallederiz. Onlar basit işler. O şekilde arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahakine de Hades Damarlar'a geleceğim. Hades Damar'la bakalım ne tepki verecekmiş. Onu da merak ediyorum. Haydi hoşça kalın.